Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seri, yeni bir video ile karşınızdayım. Ve yanımda, bir dakika. Kanalın ismi neydi? Oğlum, kanalının ismi neydi? Yusuf. Yusuf.
Zeksiye.
Ne?
Zeksiye. Zeksiye.
Zeksiye ile beraber.
Zeksiye.
Zeksiye ile beraber.
<laughs>
<laughs> Zeksiye ile beraber insanlar 3 birkaç YouTuber'ı üzerinden konuşacağız. Yani eleştirme de pek sayılmaz diyelim.
Sen sadece konuş.
Şimdi.
Ha, eleştirme çünkü kötü şey. Şimdi biz de kötü şey yapmadık çünkü biz imanlıyız.
Evet. Şimdi
<laughs> İmanlıyız şöyle.
ilk önce konuşacağımız YouTuber. Kimle başlasam lan? Beyaz Kurt.
Oyun. Ha. Beyaz kurt mu? O şey değil mi lan? Siyah siyah kıyafet mi? Siyah o
Yok oğlum. Kurk yazdım lan.
o
Kurt yazacağım ama kurk yazdım. Beyaz... Evet.
Kurk.
Kanal bu.
Siyah beyaz kurk.
Bu adamı kaç defa eleştirdiler. Ancak bir de götünden de uydurdular ha eleştirirken ha.
Ne?
Tamamen yalan söylemişler bu adam için. Yalan söylemiş demeyelim de saçma sapan eleştirmişler diyelim.
Adam mı?
Evet, benden büyük adam ya. Adam en az 10 18 yaşından büyüktür ha.
Bir dakika lan o.
3 yıl önce 18 yaşında falandır diye düşündüm.
Bir dakika, beyaz diyorsan, beyaz kurt diyorsan benim aklımdakinin çok daha farklısı.
Adam 1 milyona yakın abonesi var gördüğünüz gibi.
E, benim şey
Ancak bu da ciddi bir kitle diyebilirim.
ben göremiyorum ama neyse.
Ciddi bir kitleye yakın diyelim daha doğrusu. Ancak adamın iyi ya da çoğu %90 doğru söylemesi, haberlerin hakkında konuşması, YouTuber'ları eleştirmesi, delilleriyle beraber videolarının üzerinde.
Heh. Aa, o zaman.
Buradan artı puan veriyorum.
Bir dakika dur. Şimdi biz bir dakika, şimdi biz eleştiren kişiyi mi eleştir?
Yok,
Eleştiren kişiyi mi konuşturuyoruz?
mesela
Tamam, eleştiriyor değil de yani.
eleştiri YouTube kanalı diyelim daha doğrusu.
Öyle bir şey.
Hakkında konuşuyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi internet bile yasaklandı.
Ha.
Dilan Polat'a yeni dava gibi videolar tamamen haber. Filiz Kemal, Nine Pia, Mertlia gibi kanallar eleştiri. İşte böyle böyle ayrılıyor.
Buradan artı puan veriyorum. Çünkü delilleriyle beraber veriyor. Bu arada Filiz Kemal deyince aklım okulda bile bunun akımı çıktı anasını satayım.
Şunu bir yazsana. Şunu 2 dakika bir dinle.
Sarışın Filiz <laughs> Yok. Yok, cringe oluyorum böyle.
Ya hayır ya, bir şey olmaz. 2 dakika dinle.
Yok, dinlemeyeceğim. Hayır, cringe olmak istemiyorum.
Telif mi atarım?
Tamam.
Telif mi atacak ama?
Telif atmayacak. Bu
Tamam, tamam.
atmıyor at.
Video bitince izle.
Tamam. Şimdi
Tamam. Tamam, güzel.
sonra tek yarım puan vereceğim bir kısım var. O da bazı yerlerinde, bazı videolarında küfür bulunması. Ancak küfüründe de haklı olduğu için oradan yarım puan veriyorum. Tek diyebileceğim şey bu.
Yani o ya yani he.
Yani bu adamı övülen YouTuber olarak alabilirim diyorum.
Alabilir. Bu çocuk alabilir.
Tamamdır. Şimdi sövülen bir YouTuber alacağım.
Arkadan şey mi?
Sövülecek YouTuber.
Yap. Yap abi.
Serdar.
Bulamadım.
Direkt Serdar. Aha bu Serdar.
Serdar Ortaç mı?
Yok, short videosu direkt atıyor. Videoları cringe. Boktan videoları var. Çocukları tehdit ediyor.
Ha.
Annelerini karıştırarak. Oğlum ben bu adama ana bacı söverim mesela. Adama 3 yerden sövülmelik yer kazandı bile.
Annelerini karıştırıyor.
Bir de onları eleştirenlere dava açma tehdidiyle eleştirildiği videoları kaldırmaya çalışması.
Adam
Tamamen bazı YouTuber'lardan duydum bunu. Buradan da eksi puan.
yatıyorum ben ama. Sen konuş ben
Bu adama orul orul orospu çocuğu diyebilirim. Direkt bu adamı kısa geçiyoruz.
diyebiliriz.
Orul orul orospu çocuğu bu.
Tamam abi.
Şimdi bir animasyon kanalı açacağım, göstereceğim size. DS alttan dire 187 Orhan. Ben
What the Sen buldun mu lan?
bu adamın videolarını izledim. Adam, şaka yapmıyorum. Aykut Elmas'ın animasyon versiyonu diyebilirim kısaca.
At, at bana.
Abartısız
İzleyeceğim. Benim keşfetim artık Aykut Elmas.
atıyorum, bekle.
Aykut Elmas ama şey Aykut Elmas böyle aşağısında sabun kesme videoları.
Bu adamı bak şimdi. Adam komedi için küfürü kullanıyor. Yani soru cevaplarında söylendi. Şu karaktere <laughs> fazla güldüğüm oluyor tipinden dolayı. Ancak bu adam da daşşaklı diyebilirim. Ay, <laughs> oğlum arka profile baktığımda gülesim geliyor.
O
Oğlum bu adama en az en fazla diyeceğim şey
bak. A, ya.
o da Beyaz Kurt'a çok yakın olabilir bu.
Ha.
Artı puanım buradan geliyor.
Peki abi.
Yani bu adam da daşaklı. Övülen adam bu. Övülmesi gereken.
Daşaklı.
3 yıl.
Hocam kendini eleştirirsen ne puan verirsin?
He. Şimdi düşüneceğim başka kanal var mı aklımda?
Bakayım. O ben
Düşünüyorum. Bir sövülmelik yok.
kendi kanalın. Adam ol.
Yok, kendi kanalımı yapmayacağım oğlum. Yapmak da istemiyorum.
Niye abi?
Üf, tuhafıma gidecek ancak
Ama ben kanalın çok kötü. Ben kanalını sevmiyorum.
Mete Kayagil.
Ha.
Bak.
Mete Kaya git.
Hayır, açmayacağım.
He aman.
Açmayı açacağım. Hayır, cringe olmak istemiyorum.
Açıyor musun açmıyor musun?
Cringe olmak istemiyorum. Cringe olmak istemiyorum.
Var ya, Mete Zortgil.
Mete Zortgil diyebiliriz.
Şey aklıma geldi. Mete Zortgil
Mete Oçgil diyeceğim ben buna.
de abi.
Mete Oçgil bu. Mete Zortgil desek Joadris'in sözünü çalmış olma hissi veriyor bana. Videolarına bakmadan konuşacağım.
O çık.
Değil mi kanka?
Kanka tamam benim bir ara önüme çok gelmiş.
Oğlum benim de bir ara çok önüme geldi. Yani izleyeyim dedim.
Hı.
İzlemeden cringe mutasyonu geçirecek durumdaydım. Hayır. Mücadelesinin yine sözünü çaldık ancak haklıyım burada.
Tamam değil. Tamam değil.
Yani her videolarında gay hareketler yapıyor. Videoları çalıntı bir de ha.
Ama şey aklıma ya.
Videoları da çalıntı.
Şimdi MasterChef izleyenlere kötü olacak ama MasterChef'te de bir tane adam vardı gay gibi. Hatırlamıyorum ama.
Ancak gay gibi ama.
Hangisini?
Tamam, konumuza geri dönecek olursak. Videoları çalıntı. Gay hareketler yapıyor. Bir de çocuk şeyi yapıyor bir de.
Şu hani neydi onun adı?
Ancak oğlum bırak, 6 milyona çalıntı videolarla ulaştıysa Beyaz Kurt çalıntı videolarla direkt 10 milyona ulaşır mesela yani.
Ali
Aynılarını yapsa. Doğru değil mi? Belki de videoları
Doğru.
falan düşebilir. Şimdi ben eski bir izleyici, eskiden beri izlediğim bir kanalı açacağım şimdi.
Ne?
Ya bak beyaz oyun mu? Evet ya, beyaz oyunla siyah. Onlar evliydi hatta. Şey onlar aklıma geldi.
Berkay Akçay kanka. Berkay Akçay'ı eskiden beri izlerim.
Ona bir şey
Adam iki kanalına zar zor ulaştık.
ona bir şey dedirtmem.
Adam övülmeyi ciddi anlamda hak ediyor.
Başka
Yani diğer kanalından yapacağım.
hak ediyor. O ben bazen hala
At kafası.
oğlum ben hala biliyorum bazen videolar.
Buyur kardeşim, hoş geldin.
Oğlum adam.
Bir dakika. Bir dakika. Videoyla alakasız bir şey diyeceğim.
Hı.
Kanka bak, şimdi Blox Fruits oynuyorum.
Hı.
Adam önüme gelmiş, ne diyor biliyor musun? Please bu da free.
Oğlum
Ben beleşe bu da vereceğim.
tamam tamam kanka. Şimdi at kafası ciddi anlamda unutulmaya başladı.
He, anladık biz seni.
Adam ara verdi çünkü her şeyini kendisi yapıyor. Bu yüzden ara vermek zorunda kaldı.
<laughs> Oğlum harbi ya.
Adamın ayrılmasını
Niye ara verdin ya? Abi bir şey diyeceğim.
Oğlum bütün seslendirmeleri bile kendisi yapıyordu.
Aslında niye ayrıldı ki acaba?
He?
Ama takipçilerinden şey istesi olmaz mıydı böyle moderatör? Neydi o? Arkada editleri falan yapanlara ne diyor? Editör falan olsalar olmaz mıydı?
Oğlum en son Oğlum kanalındaki en son topluluk yerine attığı şey 3 yıl önceydi.
A
Vallahi ciddi anlamda özlemeye başladım adamı.
hayır. Discord yok mu?
Ha?
Discord yok mu?
Bir bakalım.
Discord'u yok mu?
Yok.
At bak bak bakayım, arat.
Yok. Oğlum. Varsa bir 2 yıl önceki videolarında varsa eğer büyük ihtimalle girilmesi imkansız şu an. Çünkü zamanı doldu.
Belki topluluk
2 yıl sürdü oğlum.
zaman var.
Evet, zaman da var.
Yeni öğrendim. Yeni öğrendim.
Oğlum takipçilerinden birisi bile araştırmış. Yani Ensop araştırdı. Ara verdiğini öyle öğrendim ben mesela. Şimdi bu adama övülmelik yeri yerin başına koyabilirim ciddi anlamda. Geri dönmesini de çok isterim.
Ben de işte.
İlk videolar Minecraft falan.
Bak benim mesela en fazla beni en fazla üzenlerden biri geldi başkan.
Oğlum şimdi sövülmelik bir kanal bulmam lazım ya. Fazla yok.
Geldi başkan.
Benim bildiklerimden.
Geldi başka nasıl bilmiyorsun?
Biliyorum da yani pek hiç videolarını izlemedim. İzlemek de istemiyorum.
Vatan hain. Hayır izle. Tam boş zamanında izle. Ciddiyim, bayağı güzel.
Mertliye sövülmeli kanal artı bir.
Videolar.
Arkadaş.
Tam YouTube Shorts'ta dolaşıyorum.
Ha biraz.
Cringe oldu.
Dolaş.
Instagram'da dolaşıyorum, cringe oldum. Videoları çalıntı.
Hayır.
Kafayı yedim.
Kimin?
Mertliyan'ın videoları da çalıntı.
Harbi mi? Herkes herkesin videosunu. Bak mesela iki tane bir şey vardı. Babayla bir tane çocuk. Arkaya resimleri koyuyor. Kendi seslerle bir gidiyorlar sadece yapıyorlar. O kadar.
Oğlum bu adam oğlum kardeşim bile bunun taklidini yapmıştı söyleyeyim.
Arkaya bir onların sesi var.
Bu adamın ana bacı söveyim, bekle birazcık.
İçinden söylüyor.
Tamamdır. Mertliyan'ın bu 9 ay önceki topluluk yerine mesaj like atabilirsiniz.
<laughs> Reklamını yapıyor değil mi?
Ne yazmışım bir okuyayım. Araba. <laughs> Çifte küfür atmış. Hak ettiği küfür attım ben adama şimdi. Bak bu adam küfür hak etti. Tamamdır. Video buraya kadardı desem daha doğru. O 14 dakika sür. Oğlum 6 kanal bahsettik.
Kaç dakika lan?
6 kanal bahsettim. 14 dakika sürmüş.
Ha. Oha aman. Hepsini 2 dakikada da anlatmamız. Hadi 2 dakikada giriş mi? Yo hemen girdik. 10 saniye falan sürmüştür.
Neyse video buraya kadardı. Yusuf'un kanalında atarım videolarını. İki videosu var tabii. Videolarını arttırması lazım bu adamın.
3
3 video işte.
3 biri de short.
Oğlum videolarını arttır bence, yoksa unutulacak.
Biri One Piece epey,
Bir dakika.
diğer iki. Harbi ya ben de şey yapayım abi. Video çeksem ne işte ne çeksem.
Oğlum bir dakika. Senin profile bakalım bir. Profil.
3 videom var, 9 abonem var.
Bir dakika, ben kendi sunucumun linkini de atacağım buraya.
Ben başka da bir şey Oğlum ya şu senin sunucunun profili değişti la.
Ha, değiştirdim.
Senin sunucunun.
Değiştiririz.
Değiştirilmedin ki ama hala aynı.
Tamam değiştiririz de bir dakika.
Değiştir bir gün.
Kanka sen bir sunucuya şey atar mısın?
Hı.
Kanalının ismini kopyalayıp yapıştırayım. Tamamen yazılışını bilmiyorum da. X tamam.
Hı. Dur yanlış yaptım.
Ha, ha tamam.
Böyle.
CT anasını satayım. Tamam, bu kanal.
İyi.
Bu kanala gireceksiniz işte.
Bu kanala abone <laughs> diyormuşuz değil mi?
Oğlum 2 ay önce video atmışsın. Videolarda.
Abi çekmiyor. Ne yapayım?
Niye çekmiyorsun oğlum?
İçerik bulamıyor. Ne yapayım?
Ben Oğlum ben de içerik bulamıyorum.
Blokta bekleyeyim mi? Ne yapayım oğlum?
Oğlum iki, Oğlum sen Eylül'de mi çekiyorsun videoyu?
Ben de bulamıyorum.
Oğlum 9 abone kazanmışsın 3 videoda. En azından bu da iyi ya.
Bir dakika.
Video başı 3 abone. Video başı 3 abone düşmüş sana. İyi.
Video bazı 3 abone de o birinci shorts var ya. O birinci shorts'tan ben 5 abone falan yaptım. Hepsi kuzenim. Şöyle diyeyim. Benim toplam 3 abone falan var. Öyle diyeyim.
Hı. Tamam, uzatmayalım videoyu, bitirelim burada.
Hepsi.
Hadi görüşürüz. 3 dakika falan harcadık senin kanal için ya.
Hadi gör.
Haydi görüşürüz. Bir abone olmayı unutmayın.
Hadi gör. Hadi,
Abone no olmayı unutmayın.
hadi görüşürüz.
Linke Discord sunucumu atacağım da VPN'le girin ha. Ancak bilgisayardan.